Sana kokoreç nasıl yapılmalı onu anlatıyorum. Böyle olmadığı için.
Mustafa itiraz et. Olmaz, olamaz.
Olmaz, olamaz. Burada satamazsın.
Yok şurada satacağım zaten. Burası.
Hayır. Mustafa de ki bunu götürüp padişahıma göstermem lazım.
Bunu götürüp padişahıma göstermem lazım. Bir porsiyon ver de götüreyim.
Mustafa saç.
Ama daha porsiyon da icat edilmedi.
Mustafa adamı götüreceksin arabasıyla.
Ha.
Prodüksiyon, müzik. Ver padişah geliyor müziği. Prodüksiyon hemen bir sandalye koy, taht olsun. Getirin padişahı. Sür sen de tut kolundan.
Neler oluyor be?
Ya tut kolundan, sen ne yapacaksın? İşine bak sen.
Gel şuraya çabuk. Ha o benim kolumda.
Hayır, o senin kolundan tutuyor.
Pardon.
Biraz Batu biraz geri al ortaya.
Bu mu padişahın koltuğu? Padişahı çok merak ettim.
Ya benim filmime karışma.
Filmin bak.
Küçültme benim filmimi. Ne biçim taht geldi falan. Evet, sür arabayla götür padişaha.
Ha öyle mi?
Padişah gelsin.
Kim? Padişah.
Ya sana ne?
Seyirciden mi çağırayım mı?
Hayır, geliyor padişah. Padişahım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun buyurun. Evet, buyurun padişah.
Haciz mi gelmiş? Niye sandalyede? Tahtı yok.
Ya sana ne? Evet, Mustafa iterek seni padişahın ayaklarının önüne atıyor. Üç, iki, bir, at!
Ne oluyor lan?
Ben e, padişahın sol altında durduğuma göre
Arkadaşım yapma şunu.
çok özür diliyorum.
Padişahım sinirlisiniz, gülmeyin. Çok sinirlisiniz. Ne oluyor lan burada?
Ne oluyor lan burada?
Çok özür diliyorum sayın padişahım. Ben e, size buzağı...
Eteğini öp, eteğini.
Eteğini öpeyim.
Hayır, eteğinin ucuna yapış padişahım.
Ah padişahım çok öz...
Kafanı kaldırma o sana kalk demeden. <laughs>
Ve tarihteki ilk estetiği de... <laughs>
Evet, yapış eteğin ucuna.
Padişahım çok özür diliyorum. Size bu zabıtayı getirdim. Densiz bensiz.
Hayır. Sen padişahın eteğine yapış, orada titriyorsun. Sen anlat zabıta durumu.
Eteğiniz ne kadar soğuk.
Korkudan titriyorsun.
Ha.
Padişahım sorun zabıtaya.
Ee, padişahım çok özür diliyorum. Size ben bilmeden bir şey yaptım. Hepimiz...
Ne yaptı bu?
Yolda yakaladım. Kokoreç denen şeyi satıyormuş yollarda.
Padişahım girin mevzuya, bu kokoreç neyin nesidir? Buyurun.
Neymiş bu kokoreç?
Ya kuzu padişahım yani... Çok uzatmayayım. Padişahı da sıkmak istemiyorum.
Arkadaşım güzel nazik öyle bir şekilde anlat ki padişah ulan ne acayip bir şey, bundan ben de yiyeyim desin.
Ama yayınlanamadım. Öyle bir şey. Padişahım izniniz olursa anlatmak isterim.
Buyur.
Şimdi izninizle ayağa kalkmak istiyorum çünkü siyatiklerim ağrıyor. Uzun zamandır kokoreçle uğraştığım için. Ee, şimdi kokoreç şöyle bir şey padişahım. Bütün dünya kuzuyu alıyor, ateşte çeviriyor olduğu gibi. İğrenç bir görüntü. Kuzu kuruyor falan filmlerde görürüz hep. Daha çekilmedi filmler ama.
Çekilirse ileri görüşlü bir kokoreççiyim. Sinema diye bir şey olacak padişahım.
Arkadaşım uzatma.
Evet. Şimdi ben baktım kuzunun başka neresi kaldı? Çünkü bütün Avrupa kuzuya burada bakıyor. Biz biliyorsun Türk boyları olarak hep arkadan bakarız olaylara. Ve ben orada madeni gördüm. Orada madeni gördüm. Evet, inanır mısınız Sayın Zabıta? Gör.
Neyi gördün arkadan?
Madeni gördüm. Maden dedim ki orada bir şey kalmış. Ondan faydalanmayız. Aldım, çektim, aldım onu. İşte o, o sen, sen inanır mısın o e, Sayın Padişahım ince bağırsağı. Onu ben anlattım demin kendisine.
Padişahım çok sinirlenin kalkın ayağa. İnce bağırsak mı yediriyorsun benim vatandaşıma diye. Buyurun.
İnce bağırsak mı yediriyorsun benim vatandaşıma? Bir daha bir şey satman yasak.
Maşallah kol da kuvvetli çünkü padişahın.
Padişah ya.
Ha ondan. Ee, siz nasıl arzu ederseniz. O zaman erotik şopu açıyorum artık.
Hayır arkadaşım. Arkadaşım padişah, padişah şey yap.
Satmıyorum, hibe edeceğim.
Alttan al padişah. Tekrar kabul et. Öyle değil ulan. <laughs> Yani hani şey kabul ettirmeye çalış.
Evet.
Evet ağlayarak falan. Çoluğum var, çocuğum var.
<laughs> Ama
Daha büyük.
daha büyük bir kokoreç yapacağım.
Hayır hayır. Sen kapıdan kafanı uzat, daha büyük ağla. Belki insafa gelir.
Daha... Evet.
Padişahım sakın insafa gelmeyin. üç, iki, bir buyurun.
Evet. Sayın Padişahım ben buraya gelen eminim.
Daha büyük. Bak ayağımda...
Ee?
Adam sürekli itiyor beni. Ne yapsam itiyor.
Arkadaşım padişah seni iter, düşer kalça kemiğini kırarsın. İttir padişahım.
Ah! Kalçayı niye kırıyorum ya?
Öyle. Evet kalk şimdi kalçayı göster. İkna etmeye çalış.
Niye göstereyim? Kırık işte.
<laughs> Tamam öyle göster.
Ama sayın padişahım kalçam kırıldı benim.
Ağlıyorsun hep.
<laughs> Kalçam kırıldı.
Daha kalksana zabıta kaldır şunu ayağa. Kaldırsana Mustafa şunu ayağa.
Aha.
Tekrar git padişahın yanına göster bak ne oldum diye.
Kokoreç satamadığın gibi koşuya da çıkamayacağım.
Padişahım dönün deyin ki benim işim gücüm var. Ben Viyana'dan Afrika'ya kadar... Anlatın işte durumu.
Ah, tarihi bilmediği belli oldu.
Anlatın durumu.
Endonezya, Endonezya. O halk ekmeğin oraya.
Padişahım söyleyeyim benim bin tane işim var. Senden mi uğraşacağım gerizekalı falan tarzı buyurun.
Ne oldu?
Benim bin tane işim var. Seninle mi uğraşacağım? Git, git.
Evet giderken insafsız padişah falan tarzı ağlıyorsun.
Gidiyorum ben o zaman.
Evet.
Böylece tarihteki ilk kalça çıkırını da bulmuş olduk mu?